Ether piyasasında oynaklık artışı. Yatırımcıları neler bekliyor? Kripto para piyasasında volatilitenin, oynaklığın artması, yatırımcıları her zaman hazırlıksız yakalayabilir. Bu hafta, Ethereum'un, E T H, oynaklığı önemli ölçüde yükseldi ve özellikle opsiyon piyasasındaki yatırımcıları temkinli olmaya zorladı. Ani dalgalanmalar, piyasa dinamiklerini değiştirirken, birçok yatırımcı mevcut stratejilerini gözden geçirerek daha fazla düşüş riskine karşı önlemler aldı. Türev piyasalarındaki oynaklık yapısında görülen değişiklik, özellikle örtük oynaklık, dört seviyelerindeki hızlı yükselişle kendini gösterdi. Bu durum, opsiyon piyasasında işlem yapan yatırımcıların risk hesaplamalarını yeniden yapmalarına neden oldu. Mart ayına yaklaşırken piyasanın genel havası daha fazla temkinli bir duruşa evrildi ve yatırımcılar daha savunmacı pozisyonlar almaya başladı. Ether piyasasında oynaklık neden arttı? Kripto türevleri yatırımcısı Gordon Grant, piyasadaki bu volatilitenin ay sonu opsiyonlarının süresinin dolması ve Ether piyasasında gama kıtlığı yaşanması gibi etkenlerden kaynaklandığını belirtiyor. Gama kıtlığı, fiyat hareketlerini dengeleyecek yeterli korunma faaliyetinin olmadığı anlamına gelir. Bu da E T H'nin fiyatındaki oynaklığı daha da artırarak kısa vadede sert dalgalanmalara yol açar. Grant'e göre, piyasa bu tür bir volatiliteye hazırlıksız yakalandı ve yatırımcılar koruma mekanizmalarını yeniden yapılandırmaya çalışıyor. Ön uç örtük oynaklıklar, yani kısa vadeli opsiyonlardaki belirsizlik seviyeleri, genellikle opsiyonların vadesi dolarken hafifleyerek piyasada istikrar sağlar. Ancak, bu sefer tam tersi oldu ve opsiyonların vadesi dolduktan sonra bile ön uç oynaklık seviyeleri keskin bir şekilde yükseldi. Bu da, yatırımcıların artık piyasanın kısa vadede daha sert hareket edebileceğini düşündüğünü ve düşüş eğilimine karşı ekstra önlemler aldığını gösteriyor. Piyasada gözlemlenen eğilimler ve opsiyon talebi. Kripto türev yatırımcıları arasında popüler olan bir haftalık opsiyonların örtük oynaklığı yüzde seksenin üzerine çıktı. Bu da, yatırımcıların günlük bazda E T H'de yüzde dörtlük fiyat dalgalanmaları beklediğini gösteriyor. Bu seviyeler, E T H'nin son günlerde yaşadığı yüzde beşin üzerindeki düşüşle büyük ölçüde tutarlı. Ancak burada dikkat çekici olan nokta, opsiyon piyasasında artan talebin spekülatif olmaktan çok koruyucu bir amaç taşıyor olması. Yatırımcılar, Ether'in fiyatında ani bir toparlanma beklemek yerine, daha fazla düşüş yaşanabileceğini öngörerek opsiyon alımına yöneliyor. Bu durum, piyasanın genel olarak düşüş eğiliminde olduğunu ve yatırımcıların risklerini minimize etmek için ekstra önlemler aldığını gösteriyor. Mart ayına girerken piyasada neler bekleniyor? Mart ayına yaklaşırken, türev yatırımcıları için bazı önemli göstergeler dikkat çekiyor. Örtük oynaklık, dört seviyeleri. Şubat ayında yüzde altmış civarında olan dört, Mart vadeli sözleşmeler için yüzde yetmişe yükseldi. Spot fiyat ve oynaklık korelasyonu. Oynaklık artık E T H fiyatı düştükçe artıyor. Bu, düşüş dönemlerinde yatırımcıların daha fazla korunma ihtiyacı hissettiğini gösteriyor. Opsiyon eğrileri. Opsiyon piyasasında, yatırımcıların aşağı yönlü hareketlere karşı korunmak için daha fazla opsiyon satın aldığı gözlemleniyor. Bu faktörler, piyasanın giderek daha fazla savunmacı pozisyonlara yöneldiğini ve yatırımcıların düşüş ihtimalini daha ciddiye aldığını gösteriyor. Opsiyon tüccarlarının karşılaştığı zorluklar ve stratejik ayarlamalar. Bu oynaklık artışı, kripto opsiyon tüccarlarını hazırlıksız yakaladı. Özellikle piyasa yapıcılar ve büyük opsiyon satıcıları, volatilite eksikliği nedeniyle yeterli korunmaya sahip değillerdi. Bu nedenle, piyasa koşulları değiştikçe bu tüccarlar da stratejilerini hızla yeniden şekillendirmek zorunda kaldılar. Risk yönetimi açısından kısa vadeli oynaklığa karşı daha fazla hedge, korunma, yapma ihtiyacı doğdu. Gordon Grant, opsiyon yatırımcılarının ve piyasa yapıcılarının genellikle kısa vadeli oynaklık profillerinde yanlış konumlandığını belirtiyor. Bu da, yatırımcıların mevcut piyasa koşullarına uyum sağlamak için daha agresif stratejiler geliştirmek zorunda kaldığını gösteriyor. Savunmacı stratejiler öne çıkıyor.
Yatırımcıların giderek daha fazla savunmacı stratejilere yöneldiği gözlemleniyor. Grant'e göre, piyasada artık out of the money, O T M, put opsiyonlarına önemli primler ödenmeye başlandı. Bu da, yatırımcıların doğrudan volatilite satın almak yerine, put spread stratejileri kullanarak risklerini daha uygun maliyetli şekilde yönetmeye çalıştığını gösteriyor. Ancak piyasanın toparlanması için daha fazla düşüş ihtimalinin fiyatlara tamamen yansıması gerekebilir. Grant, yatırımcıların Ether'in dibe ulaştığını düşünmeden önce, aşağı yönlü opsiyonların primlerinin genişlemeye devam etmesini beklediğini belirtiyor. Son olarak, bir aylık delta nötr straddle stratejilerinin şu anda yaklaşık yüzde on dört seviyesinde olduğunu ve örtük oynaklıkların yüzde altmış altı civarında seyrettiğini ifade ediyor. Bu, piyasanın mevcut fiyat seviyelerinde ya bir konsolidasyon dönemi geçireceğini ya da aşağı yönlü hareketin devam edebileceğini gösteriyor. Sonuç, yatırımcıların izlemesi gereken noktalar. E T H fiyatındaki dalgalanmalar devam edebilir. Opsiyon piyasasında oynaklık seviyeleri hala yüksek ve piyasa belirsizlikleri sürüyor. Savunmacı stratejiler öne çıkıyor. Yatırımcılar, doğrudan opsiyon satın almak yerine put spread stratejileriyle risklerini yönetmeye çalışıyor. Piyasada daha fazla düşüş fiyatlanıyor olabilir. Yatırımcılar, E T H'nin dibe ulaştığını düşünmeden önce daha fazla düşüş ihtimalini göz önünde bulunduruyor. Ether piyasasında volatilitenin artması, kısa vadede belirsizlik yaratırken, yatırımcıların dikkatle risk yönetimi yapması gereken bir dönemde olduğumuzu gösteriyor. Opsiyon piyasasındaki eğilimler, yatırımcıların şu an daha fazla korunma arayışında olduğunu ve piyasada düşüş eğiliminin devam edebileceğini işaret ediyor.